Mine Kırıkkanat'ın köşe yazısı. Başlık, Doğu cephesinde yeni bir şey yok. Türk Dil Kurumu, yandaş yetersizlerle doldurulmadan önce yetkin yazar ve ozanların çalıştığı, Türk edebiyatının yolunu aydınlatan ve kusursuz dil bilgisi öğreten saygın bir kurumdu. bin dokuz yüz altmışlı yıllardaki efsane çalışmalarından biri, Büyük Ozan Behçet Kemal Çağlar'ın emek verdiği, Atatürk'ü bugünün diliyle konuşturmak, oldu. Çağlar, varlığımızı borçlu olduğumuz dahi önderin tüm söylevlerini yabancı sözcüklerden arındırarak yüz yıl sonra bile gerçeklik ve öngörü içeren düşüncelerini herkesin anlayabileceği duru bir dille salt şimdiki değil, gelecek kuşaklara da armağan etti. Behçet Kemal Çağlar, söylevler üzerinde çalışırken öylesine etkisi altında kalmış ve coşkuluydu ki onlara ilişkin, hiçbir eserinde yayımlanmayan bir de koşuk, şiir, yazdı. Söylevleri okurken, ya bir gece yarısı, ya bir sabah çok erken. Gözlerim yorulurken, parmaklarım donarken. Bir cümle, gözlerimin ellerimin altında. Bir kavram şahlanıyor bir söyleyiş atında. Geziyor damarımı bir kutsal ısı gibi. Şaklıyor içerimde tanrı kamçısı gibi. Gazis kımıldanıp ataca doğrularak. Birden dalgalanıyor başucumda albayrak. Haydi yiğit duygular, korkunç karanlıkla cenk. Babil duvarındaki ateşten harflere denk. Dolaşıp ülke ülke, dolaşıp durak durak. Her geride durana uyuyana çarparak. Şu bu kurdun ağzından kapıp arslan hakkımı. Yakasından tutarak bir bir bütün halkımı. Mustafa Kemal'imin eliyle silkiyorum. Sanki her söyleneni ben duyup ben diyorum. Mondros'tan Lozan'a aklım çıkıyor yola. Ankara'dan İzmir'e, duygularım dört nala. Tutuşuyor ne varsa gece gibi, kış gibi. Çağlıyor balkonumda yağmurlar alkış gibi. Cumhuriyete doğru. Behçet Kemal Çağlar'ın bu coşkulu dizeleriyle, yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi dört Cumhuriyet Bayramı'na doğru Atatürk'ün niçin bunca sevilip sayıldığını, yüz yıl sonra bile neden hala öncümüz ve önderimiz olduğunu ortaya koyan bazı söylevlerini tarih sırasıyla yayımlamaya başlıyorum. Bugünkü politikacıların seçim konuşmalarına, hiç tutmadıkları sözlere ve T B M M'deki danışıklı dövüş laf sokmalarına bakarak, söylev, deyip geçmeyin. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a çıkan Atatürk, Anadolu'yu dolaşıp halkı yanına çekerken, ordudan önce Büyük Millet Meclisi'ni kurarken, Kurtuluş Savaşı'nın sonuna kadar sakladığı kutsal emeli Cumhuriyet'in ilanına doğru adım adım ilerlerken salt o günleri değil, ne yazık ki yüz beş yıl sonra bugünleri de anlatıyor.
İhanetin dış borsası. yirmi üç Temmuz bin dokuz yüz on dokuz Erzurum Kongresi'ni şu sözlerle açıyor. Sayın delegeler, tarihin ve olayların sürüklemesiyle içine düştüğümüz bugünkü kanlı ve kara tehlikeleri görmeyecek, bundan ürperip etkilenmeyecek hiçbir yurtsever düşünülemez. Bağımsızlık uğrunda, namusu ile yiğitçe dövüşen ulusumuz, otuz Ekim bin dokuz yüz on sekizde imzalanan Ateşkes Anlaşması ile silahını elden bıraktı. İstanbul'umuz işgal edildi. Rumlarla Ermeniler, kışkırtmalar ve arkalamalar sonucu, ulusal şerefimizi yaralayacak taşkınlıklardan başlayarak, sonunda işi gözyaşına ve kana bulayacak kadar küstahça saldırılara kadar ilerlettiler. Ama derin bir acı ile açıklamalıyız ki bu alçaklıklar sekiz aydan beri birbiri ardı sıra gelen, ulus denetiminden yoksun hükümetlerin birinin ötekini aratan korkaklıklarından ve güçsüzlüklerinden, bir de, asıl payitahtta ve bazı gazetelerde görülen pek aşağılık hırsların, ulusal vicdanı hiçe sayıp, ulusal şahlanışı hesaba katmaması yüzünden gelişip yayılmıştır. Şurada acıklı bir gerçek olarak belirtelim ki yurdumuzda yabancı parasıyla işleyen birçok propaganda yapılıyor. Bundaki amaç pek belli, ulusal dayanışmayı verimsiz hale sokmak, ulusal istekleri kötürümleştirmek, Yunanların ve Ermenilerin dileklerini ve yurdun şu bu parçasının ele geçirilmesini kolaylaştırmak. Ulusun zararından beslenenler. Her çağda, her ülkede, her zaman ortaya çıkabildiği gibi bizde de sinirleri zayıf, anlayışı kıt insanlarla birlikte kişisel geçimini ve mutluluğunu yurdun ve ulusun zararında arayan vatansız alçaklar da vardır. Doğu işlerini çevirmekte ve zayıf noktalarını arayıp bulmakta pek becerikli olan düşmanlarımız yurdumuzda bunu neredeyse düzgün bir işletme haline getirmişlerdir. Ama kutsal varlıklarının kurtarılması amacıyla çırpınan bütün ulus, bu direnme ve savaşma çabasında her türlü engeli, herhalde ve hiç kuşkusuz kırıp süpürecektir. Gördüğünüz gibi değerli okurlarım, bin dokuz yüz on dokuzdan iki bin yirmi dörde, Doğu cephesinde yeni bir şey yok. Ne yazık ki önümüze düşecek, bize kurtuluş yolunu gösterecek bir Mustafa Kemal de yok. Devamı gelecek haftaya. İkinci yazı. Başlık, KURTULUŞA DOĞRU. bin dokuz yüz on dokuzda düşmanın işgale başladığı yurt sathında cesurların yaktığı çoban ateşlerini Kuvayi Milliye'nin ateş gücüne katmak için halkı örgütleyen Mustafa Kemal Paşa, dört Eylül'deki Sivas Kongresi'ni şu sözlerle açıyordu. Sayın Baylar, yurdun ve ulusun kurtuluşu amacına yönelmiş zorlayıcı nedenler, sizleri, bunca güçlük ve engeller karşısında Sivas'ta topladı. Yiğitçe davranışınızı kutlar, size hoş geldiniz demekle mutluluğumu açıklarım. Batı Anadolu'da İslam'ın namusu uğruna koruması gereken kutsal yerlerine kadar sokulan Yunan zalimleri, İtilaf devletlerinin hoşgörür gözleri önünde canavarca kötülükler yaptılar.
İstanbul'daki hükümet, tarihte benzeri görülmemiş bir katlanma ile sustu, güçsüz, kararsız, dermansız kaldı. Baylar, ulusumuzun sizler gibi uyanık ve şerefli kimseleri, görünüşün kaygılı karanlıklarından umutsuzluğa düşmediler. Çünkü onlar bilirler ki tarih bir ulusun varlığını, hakkını hiçbir zaman inkar edemez. İhanet cephesi hep aynı. Ulusça kurtuluş çaresinin kendi içinde, kendi gelişmesinden doğacağı kanısı oluşunca, belli tehlikeler karşısında bulunan Doğu Anadolu illeri, Erzurum Kongresi'ni toplantıya çağırdı. Baylar, burada büyük bir üzüntü ile yüce topluluğunuza bildirmek zorundayım ki ülkenin ve ulusun kutsal varlıklarını korumakta güçsüzlükten, miskinlikten başka bir şey gösterememiş olan İstanbul hükümeti, ulusun sesini boğmak, belirmeye başlayan bağlılıkları koparmak ve böylece ulusu hep yenilmiş ve bitmiş göstermek gibi düşmanlarımızın çıkarına işleyen aykırı davranışlarla öne çıktı. Bu hal, ulusal tarihimizde elbette İstanbul hükümeti hesabına lekeli bir sayfadır. Kendileri etti, kendileri buldu. yirmi sekiz Aralık bin dokuz yüz on dokuzda, Ankara'ya sesleniyordu. Sayın Baylar, hiçbir ulus, bizim ulusumuzdan fazla yabancıların inançlarına ve törelerine saygı gösterebilmiş değildir. Denebilir ki başka dinlerden olan inançlılara ve ulusçuluklarına saygı duyan tek ulus, bizim ulusumuzdur. Fatih, İstanbul'da bulduğu din ve ulusla ilgili kurumları olduğu gibi bıraktı. Rum Patriği, Bulgar Eksarhı ve Ermeni Katekigosu olduğu gibi din önderleri ayrıcalıkla korundu. Kendilerine her türlü özgürlük bağışlandı. İstanbul'un fethinden beri Müslüman olmayanların eriştikleri bu geniş ayrıcalıklar, ulusumuzun inançlara ve törelere karşı dünyanın en geniş ve hoşgörülü, en bağışlayıcı bir ulusu olduğunu ispatlayacak en açık belgedir. Ülkemizde yaşayıp da Müslüman olmayan azınlıkların başına ne gelmişse, kendilerinin yabancı düzenbazlıklarına kapılarak ve ayrıcalıklarını kötüye kullanarak içine düştükleri vahşice ayrılma çabalarından gelmiştir. Şunun bunun oyuncağı. Baylar, bir ulus varlığını ve haklarını korumak yolunda, bütün gücü ile görünür görünmez bütün güçleriyle ayaklanmış ve karara varmış olmazsa, bir ulus yalnız kendi gücüne dayanarak varlığını ve bağımsızlığını sağlayamazsa, şunun bunun oyuncağı olmaktan kurtulamaz. Ulusal yaşamımız, tarihimiz ve son zamanlardaki yönetim biçimimiz buna pek güzel bir kanıttır. Bu nedenledir ki kuruluşlarımızda ulusal gücün etkin, ulusal istemin egemen olması ilke olarak benimsenmiştir. Bugün yeryüzünün bütün ulusları yalnız bir çeşit egemenlik tanırlar, ulusal egemenlik.
Ulus için çarpışanları yok etmek. Bu kutsal amacın gerçekleşmesine çalışıldığı bir sırada hatırlayacaksınız, Ferit Paşa engel olmaya çalıştı. Bu davranışları yurt içinde kötülemeye çalıştı. İttihatçılar, iftirasını savurdu, içte de, dışta da tutmadı. Yeni bir yalana başvurdu, Bolşeviklik diye tutturdu. Resmi telgraflarında, Bolşevikler, takım takım Karadeniz kıyılarından, Samsun'dan, Trabzon'dan içeriye doğru sızıyorlar, ülkeyi altüst ediyorlar, diye yaygara kopardı. Bu da etkili olmadı. Ferit Paşa ve kabinesi daha da ileri gitti, birkaç yerde Müslüman halkı aldatarak üzerimize sürdü. Yurt için, ulus için çarpışanları yok etmeye yöneldi. Bunlarda da başarılı olamadı. İşte baylar, Erzurum ve Sivas kongrelerinde saptanan ilke ve görüşler başlıca bunlardır. Bu ilkelerin çevresinde ulusumuz bölünmez bir bütün halinde toplanmıştır. Ne düşman değişti ne de ihanet. Değerli okurlarım, Kurtuluş Savaşı'nın bırakın kazanılması, başlamasının bile belirsiz olduğu bin dokuz yüz on dokuzda Atatürk'ün işaret ettiği şer odaklarına bakınız. Azınlık ve şahıs isimlerini değiştirmek, iki bin yirmi dörtte Türkiye Cumhuriyeti'ni yıkan mekanizmayı görmek için yeterli olacaktır. Başka bir deyişle ne dış düşmanlarımızın amacı değişmiştir ne de içerideki hainlerin din ve cehalete dayalı işbirlikçiliği. Devamı haftaya. Behçet Kemal Çağlar'ın bugünün diliyle Atatürk'ün söylevlerinden alıntılardır, T D K, bin dokuz yüz altmış sekiz. Bu yazı Mine Kırıkkanat'ın köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza hala abone olmadıysanız, abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmanız ücretsiz olarak sürdürdüğümüz yayınlarımızı devam ettirebilmemiz için çok önemli. Sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip ederek yayınlarımızdan çıktığı anda haberdar olabilirsiniz.